Hepinize selam dostlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kaldığımız yerden bölüm 29'dan devam ediyoruz. Son bölümde abi gitmiştik. Tavuk almıştık. Tavuklarla ilgili yem hazırlama işi yapmıştık. Buğdayımızı paletlemeye çalışıp yani plastik poşetlere koyup el arabasını alabileceği şekilde bir ayarlama yapmıştık son bölümde. Ve bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde bizim tarlaları biz canlı yayında hasat ettik. Benim elime de bayağı bir balya lazımdı. İki türlü balya yapacağız şu anda. Hem büyük balya hem ufak balya olarak iki tane balya türü yapacağız abi şimdi. İlk olarak ufak balya ekipmanını alacağız. Ufak balya ekipmanını. Ufak balya ekipmanından abi bakalım hani tarladan ne kadar çıkacak çok da bilmiyorum ama bunu satın almayacağım. Kiralayacağım. Daha sonrasında büyük balya makinesini de kiralayacağım. Balya yapacağız. Balyaların balyalama işini yapacağız. Benim şimdi biliyorsunuz inekler manda için ve normal inekler için saman küspesi gibi bir şey atmam lazım. Meranın içerisine veyahut da işte şu an arkamda olan inek ahırının içine. Ayrıca bir de tavşanlar ve tavukların o tarafa da saman istiyor. Tavşan ve diğer tavuklar kısmına gitmem için de ufak saman şeylerinden istiyor abi. Ufak saman balyalarından istiyor. Onun için iki farklı tür yapacağız. Hem bu samanı ben normal TKT yaparken de kullanacağım. Bir de elimde kalan yaptığım silajı balyalı bir şekilde yapacağım. Yani kürekle kepçeyle bunu buradan buraya getirmek bayağı bir uğraştırıyor ve uzun sürüyor. Eşeğin içine de attığımız için. Kendi karıştırıcımızı aldığımız zaman belki çözüm daha şey olabilir ama kendi karıştırıcımızı da bu haritada almak bence saçma. Çünkü çoğu yerde karıştırıcısı var. Boşa bir para vermiş oluruz. Onun için onunla balyalama işi yapacağım. Oraya çıkartırız işte abi. Kepçeyle yükleyip yükleyip atı atı veririz abi. Oradan balyaları sahip olmuş oluruz. Onları daha sonra buraya çekeriz. Şimdi kiraladığımız ekipmanı gidelim alalım. Abi onu takalım. Gelelim tarlada balyalama işlemine devam edelim. Başlayalım. En azından şimdi ilk olarak ufak tarlayı yani ilk 1 ve 2 numaralı tarlayı balyalamaya çalışacağız. Yani yapacağız daha doğrusu ama bakalım ufak balyalı ilk tarladan ne kadar çıkacak? Ne kadar balya çıkacağına bağlı. Ne kadar yani çok çıkarsa ilk tarladan şöyle nereden baksanız bir 80 tane falan balya çıkarsa o zaman diğerleri için, diğer iki tarla için büyük olarak devam edeceğim. Ufakla uğraşmayacağım. Çünkü çok ufak balyaya ihtiyacım yok. Çok farklı yerlerde kullanmayacağım onları. Hani bir tavuk kümesi için bir de tavşanlar için kullanacağım. O iki tarafa da işte bir tarladan çıkan en azından belli bir süre idare eder diye düşünüyorum. Kendi tekrardan daha doğrusu buğday ekinceye kadar. O zamana kadar onları idare eder. Onları hallettikten sonra zaten yani yeni ekimine geçeceğimiz için yeniden tekrardan basarız diye düşünüyorum. Çünkü buğday bir süre buğday ekeceğiz. O da biliyorsunuz biz hem ekmek hem de şu anda yeni tavuklara başladık gerçi. Onlardan yumurta alabilmek için mecburiyetten ekiyoruz. O yüzden belli bir süre buğday ekeceğiz. Soya fasulyesi işini bıraktık artık. Belli bir süre bıraktık en azından. Farklı farklı işlere de geçmek istiyorum açıkçası. İşte patatestir, diğerleridir falan elimizde hangileri varsa onlara bakacağız duruma göre bir şekil program uyduracağız dostlar. Onu da söyleyeyim. Bunu taktık. Şunu götürelim. Başlayalım abi. İlk bizim bir numaralı tarladan başlayacağım. Bir numaralı tarladan Bayağı bir çıkacağını düşünüyorum ben bir numaralı tarladan. Bir numaralı tarlanın balyalamasını yapalım. Daha sonra işte 2 numara, yani ilk çıkacak tarla ne kadar varsa şuna şuradan bir benzin alalım da. Ne kadar çıkacak bilmiyorum ama güzel böyle bir 70 tane falan çıkarsa zaten ufak balyaları şey yapacağız mecburiyetten. Otomatik balya toplamayla toplayacağız. Otomatik balya toplamayla topladığımız için ona çok uğraşmayacağız ama diğer tarafta büyük balyaları normal kendim ön yükleyiciyle atacağım abi. Zor modda oynadığımız için hani böyle her şeyi autoload moduna yaptırmayalım abi. Ben kendim yüklemeye falan çok hoşuma gidiyor. Hani bunları daha çok nasıl yapabilirdik? Ekip arkadaşı falan olsaydı, yani benle beraber bu haritada bir kişi daha olsaydı veyahut da iki kişi neyse artık kaç kişi olsaydı onunla beraber işte birimiz yüklerdi, birimiz taşır götürür getirirdi gibisinden öyle bir yol izlerdik. Zamanla tabii bunları da yapabiliriz. Bakalım planlamalar var, yeni gelecek arkadaşlar var, edecek arkadaşlar var. Ekin bir altyapı oluşturmaya çalışıyoruz. Duruma göre bakacağız dostlar. O şu anlık belli değil daha ama yakın zamanda olacak diye düşünüyorum inşallah. Yani bizim Enes abiyle vakitlerimiz uymadığı için video vakitlerimiz, hani genel olarak canlı yayın tarafına hani birbirimize uydurmaya çalışıyoruz. İşte ben hafta sonu ben ondan önce açıyorum. Sonra o açıyor, ben gidiyorum onun yanına filan. Makineyi bir açalım, indirelim, başlayalım basmaya. Yani o yüzden o şekilde bir ayarlama yapıyoruz. Bu yandan mı alıyordu? Hani o şekilde bir ayarlama yapacağız dostlar. Bakalım duruma göre değişiklik gösterecek. Şöyle yandan gittiğim zaman bu otomatik atar diye düşünüyorum. Çok böyle incik cincik kalırsa da sonra tekrardan dönüp alırız onları abi. Geçiririz tekrar saman şeyinden. Sanırsam tek tarla yetecek ya. Ufak balya şeyinden çok çıkıyor çünkü. Bundan çok bayağı çıktığı için hani her tarlaya da böyle ufak şey yapmak gerekmiyor yani. Şimdi buraya da aldık. Bakayım ne kadar kalmış. Yani çoğunu almışız sıra atlamadan. Buraya dönemedik ama. Döndük mü? Ucu ucuna döndük galiba. Yok, dönemedik. Tam bir gel. Şöyle tekrardan bir tam kır. Şöyle ileri doğru gittiğimiz zaman oturturuz diye düşünüyorum. İstiyorsanız biraz dışarıdan kullanalım abi. En azından böyle daha şey görmüş oluruz. Kısacası öyle dostlar. Ufak bir planlamalarımız var. Canlı yayınlar dediğim gibi son sürat devam ediyor. Katılmak isteyen herkesi bekleriz. Sohbet muhabbete tabii ki de yani şey yapacaksınız diye izlemek için de değil, muhabbete de gelebilirsiniz abi. Biz her türlü yaşa, kitleye hitap edip her türlü yaşa şeye de ayak uydurmaya çalışıyoruz dostlar. O yüzden çok canınız sıkılmasın ya benim işte yaşım ufak, benle muhabbeti sarar mı işte, yok ya benim yaşım çok büyük, bizle oturup muhabbet eder mi gibisinden. Biz her yaşa uydurmaya çalışıyoruz abi kendimizi. O yüzden öyle şeyleri dert etmeyin. Çünkü bazı arkadaşlarımız oluyor, yaşı ufak, utanıyorlar veyahut da büyük yaşlılar hani bizi belki onların şeyine göre nasıl diyeyim size, kendini bizi çoluk çocuk olarak görüp hani ya muhabbetimiz sarmaz gibisinden düşünüyor olabilirler. Haklılar yani ama biz her şeye ayak uydurmaya çalışıyoruz abi elimizden geldiğince. O yüzden sohbete muhabbete her zaman beklerim. Neyse fazla kafa ütülemeyelim. Şimdi bu tarla zaten büyük ihtimalle bir tarla yetecek mi? Bir tarla ufak saman yetecek. Büyük bayağı çıkmış çünkü. Çok şey daldık.
Çok bayağı çıkmış. Diğerlerini büyük yapalım. En azından TKT yaparken kullanırız abi. Bir de bu şeylerin inek merasının altına atarken kullanırız. Çünkü saman bayağı bir ihtiyacım var şu anda. Katı gübre de almam lazım. Katı gübre için de lazım oluyor. O yüzden dediğim gibi büyük basalım. Bu tarlalık ufak basalım. Burada da bayağı çıktı. Belki de kaç tane çıktı şu anda? Şu anda 50 tane çıkmış. Daha da fazla çıkar yani. 50'den fazla da çıkar burada. Burada bir 100 balya çıkar. 100 balya da bayağı işimi görür. Belli bir süre en azından bayağı işimi görür abi. Bunu söyleyeyim. Onun haricinde biliyorsunuz bizim katıl abonelerine özel hani böyle daha öncesinde oynadığım haritanın toplu mod linkiyle toplu hani daha önce oynadığım save'in şeyini atmıştım. Şey olarak fark etmiyor bu. Hani nedir o? İşte 5 liralık almışsınızdır. 10 liralık almışsındır. 25 liralık almışsındır. Veyahut da 100 liralık almışsındır. Ona göre değil. Tabii bazı modların içerisinde maalesef fiyatına göre şey olabilir. Fiyatlandırma olabilir. Onu baştan söyleyeyim ama böyle bazı modları ufak ufak öyle katıl abonelerine özel paylaşmayı düşünüyorum. Tabii şeylerinden izin alarak, yapımcılarından izin alarak çok böyle başka türlü polemiğe girmeden çok kısa vadede olacağını da söyleyemem ama yakın bir zamanda ya işte yarın veyahut da haftaya işte şu günden itibaren paylaşmaya başlayacağım gibisinden söyleyemem. Onu baştan söyleyeyim. Kullandığım modları ya da ne bileyim hani modla pek arası olmayıp mod sitelerinde görmediği modları veyahut da paylaşılmış olan modları işte sitelere girip bilmediği için görmeyen eşler, arkadaşlarımız, dostlarımız oluyor. Onlar hani böyle hem bana destek vermek amaçlı hem de ne bileyim işte modları eline ulaşabilmesi için yani biliyorsun kanalıma direkt işte ne mod arıyorsun işte örnek veriyorum kamyon modu arıyorsun, tır modu arıyorsun veyahut da işte traktör modu arıyorsun. Onları oradan bulabileceksiniz yani öyle söyleyeyim. O tarz bir planım var. Duruma göre bakacağız. Yani desteklemek amaçlı da tabii ki de olabiliyorsunuz. Sağ olsun şu anda desteklemek amaçlı bayağı bir katıl abonem oldu benim. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hediyelik atanlar var. Yeri geliyor işte kendi abone olup veyahut da abone olduğu, katıl abonesi olup 5 liralık olup yarın gelip tekrar öbür canlı yayında kendi katıl abonesini yükseltip daha çok destek olan arkadaşlarımız var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum ben. Her zaman yayında da söylerim bunu. Hani ben maddi açıdan değil beni izlemesi bile yettiğini söylüyorum genel olarak. Biliyorsunuz zaten YouTube'da izlenme üzerinden para alabiliyoruz. Yani kendi cebinden çıkmasın. En azından girip bir böyle bir yarım saat beni izlese bile ben bundan bir şeyler faydalanabiliyorum. Ama tabii daha farklı desteklemek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Onların hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Her neyse bu konuyu da çok uzatmayalım. Ben sadece teşekkür etmek istedim abi. Ben bunu canlı yayında da hep söylüyorum. Yani buraya biz kendi şeyimizle gelmiyoruz. Bir insanları biz kendimizi sevdirebiliyorsak ön plana çıkmaya çalışıyoruz yani. O yüzden kendimi böyle ne bileyim bir borçlu gibi bir şey hissediyorum abi. Teşekkür etmek için böyle. O yüzden hani arada bir böyle çok serzenişlenirim bu konu hakkında. Ne yaptı? Taktık onu arkaya. O yüzden hani şey olarak algılamayın beni lütfen. Hani ya bu da bozuk plak gibi aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyor gibisinden. Çünkü ben de farkındayım aynı şeyleri arka arkaya bazen çok söylüyorum. Ama dediğim gibi bu kendimde bir şey gibi hissediyorum böyle hani borç. Onu söyleyebilirim. Her neyse. Sen tarlada bitti kaç tane çıktı? 111 tane çıkmış. Daha iki sıra da var. Rahat bir 130 tane falan çıkar herhalde. Niye kapatalım da şu diğer tarafa hızlı gidelim. Böyle.
Tekrardan çalıştıralım şunu. Şöyle devam edelim abi. 600 litre basıyor ama 600'lük göstermiyor bu ya. 120 metrelik basıyor. İçinde ne kadar var bilmiyorum. 630 basıyor galiba ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Onu söyleyeyim. Buraya da çıktıktan sonra iki tane, bir sağ taraftaki büyük sıra kalıyor. Bir de sol tarafta ufak bir sıra kalıyor abi. Ondan sonra bununla işimiz bitiyor. Buraya da girelim abi. Şimdi videoyu en azından bu hafta içi stoklamaya çalışacağım. Bu hafta için öyle yapacağız. Çünkü artık video günleri değişti abi. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar yayın. Tekrar pazartesi günü video, işte çarşamba günü video. O şekilde ilerleyeceğiz. Şu anda mesela bazı bölümler olacak. Cumartesi, pazar görmeyeceksiniz. Pazartesi günü gelecek. Birazdan geriden gelmiş gibi olacak ama bu hafta zaten biraz canlı yayında farklı bir harita oynama planımız da olduğu için o yüzden şey oluyor. Ne denir ona? Çok da karışmayacak yani. O kadar çok karışıklık da olmayacak. Şöyle ufak ufak olanlar da kalsın ya. Çok da dert değil o kadar da. Samana ihtiyacımız yok en azından ufaklar için. Büyüklere lazım şu an bayağı ama başlattır yine şunu. Buradan da bir anca bir balya çıkar. Hadi iki tane belki. İki tane çıkar herhalde ya. Bir tane çıkar ya buradan da. İnşallah çıkar. Çıkar mı? Çıkmadı. İkincisi çıkmadı. Şunu tamamlayalım ya. Nerede kaldı? Şu başta var galiba biraz. Gidelim onu alalım. Burada da kalmış. Onu da alabilirdik de. Neyse dur bakayım. Olmazsa o tarafa dönüp onu da alalım. İçinde kalmasın 615 abi. Boşuna gitmesin. İade ettiğim zaman silinecek çünkü içinde. %90 şeyde kaldı. Şunu aldım mı atar büyük ihtimalle balyayı. Şimdi anlayacağız. Tamam at. Aleti kes. Bunu iade edeceğiz. Araçlar iade et. 16.000 TL borcumuz var. Dediğim gibi bir önceki videoda biraz daha hani böyle mikrofon ayarlama şeyi falan olduğu için direksiyon setinden dolayı çarpma olmuş bazı yerlerde. Ondan dolayı kusura bakmayın şimdilik. Ayarlamaya çalışıyorum. Bu videoda da çok öyle çıkmaz gibime geliyor ama <laughs> kendime de güvenemiyorum açıkçası, bilmiyorum. Şimdi bu 125'lik 150'lik de basıyor. Bu 125'lik basıyor. Biz 150'lik alacağız abi. Şu 150'likten bir tane kiralayalım. Bunlara girmeyeceğiz. Standart ağı, sarıcı film diyor. Yok bunlar değil. Bunu da kiralayalım. 3000. 13.000 TL şey var. Borcu biraz dedim kapatmayı oynayacağız artık. Çok borç var. Yeni ekipmanlar falan alamıyoruz maalesef. O yüzden borcu kapatıp biraz daha ekipman değiştirmeye yönelik hareket etmem gerekiyor. Şu an için bayağı ekipmanım ihtiyacım var. Yani bir tane ön yükleyici almam lazım. Ön yükleyiciden kastım teleskopik taşıyıcı bu buğday tarafına. Boruyla olacak iş değil o. Onun haricinde bu traktörü değiştirmem lazım. New Holland bizim duruyor gerçi ama bir iki tane daha traktör almam lazım yapacağım işlerde. Çünkü tarlaları büyüteceğiz artık. Tarlaları büyüteceğimiz için bir traktör yetmeyecek. Bazen ben kendim süreceğim bir tarlayı. Diğer tarlayı işçiye vereceğim mesela. Onları falan kovalaması lazım işçinin de zamandan tasarruf etmek için. İşte tarlalar sürülürken işte hayvan kesmene gideceğim veyahut da ne bileyim işte manda sütü falan taşıyacağım için bazen bazı şeyler ihtiyaç oluyor. Onlara da söyleyeyim ki ona göre bir yapmam lazım yani. Borç yatağını kapatmam lazım. Duruma göre bakacağız. Şimdi gidelim abi en iyisi biz.
Diğer balyaları da basalım. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Yani diğer tarafta da dediğim gibi bir tarlada da 15 dakika ulaşsak yüklemesi bunun sonraki <laughs> bölüme kalır gibi gözüküyor. Yüklemesini falan hallederiz bir sonraki bölüm. Cuma günkü bölümde de. Yüklemesini hallederiz. O sırada yine para falan belki biraz toparlarız. Yine şey yapacağım için, satışlar yapmaya çalışacağım için. Şimdi hayvan kesimine girdiğim için otomatik şeye bırak. Kesime falan girdiğim için abi şu an elimize biraz para gelmeye başlayacak yavaştan. O yüzden şey yapmam gerekiyor. Biraz hani işleri halledeyim. Mandadan da falan gelecek. Manda mozzarellasından falan da gelecek abi şimdi. Manda mozzarellasını bir önceki bölümde şeye bıraktık. Büyük olan yere bıraktık abi. Bu yüzden büyük olan kısma gideceğiz mesela. Büyük olan kısımdan gelen 1000 litrelikler onların nakliyesini yapmam gerekiyor. Nakliyesini yapacağım bizim markete. Bizim markette sürekli satılacak zaten onlar. O zaman elimize cebimize para girecek abi. O zamana kadar biraz sürüneceğiz. Kulaklarımız yere, burnumuz yere sürtecek abi biraz. Ama şu an şeyi nedir o? Döviz işlemlerini, yani dövizi ne deniyor bunun ismi? Tam söyleyemedim bak şimdi. Ama göstereceğim. Ayarlardan burada para birimini döviz çeviriciyi kapattığım için bu şekilde hallediyorum ben onu. Hani 2 milyon 3 milyonla böyle işte 13 bin dolarımın olup da 20 milyon para gözükmesini kapattım. Ona baktığım zaman da 2 milyon 100 bin TL bir borcum var. O borcu işte halletmemiz gerekiyor. 2 milyon en azından 1 milyona falan çevirirsek, 1 milyon civarına çekebilirsek o zaman işte işimiz biraz daha güzel olabilir dostlar. Ama işte oralara çekmemiz lazım onu. Biraz uğraşacağız. Tabii çaba bizim hükmü Allah'ın diyeceğiz. Geçeceğiz abi, biz kendimizce halletmeye çalışacağız. 2 balya, 4 tane balya basmışız. Anasını muhabbeti de aldık. 4 tane olmuş. Ben niye 2 diye aklımda kaldıysa. 2 tane bastık daha zannettim yani. Şuradan dönelim de tam kalın kısma çıkalım şuradan. Sırayı biraz bozacağız gibi ama yapacak bir şey yok. Tamam, şunu atsın. Şunu atsın. Bu sırayı bozmayalım. Yukarı çıkalım. Tekrardan şu dönemeci dönelim en azından. Havada yine sisli bir havaya geldik. Mart ayına geçtim. Herhangi bir ekim yapmadan direkt Mart ayına geçtim. Bu aydan sonra yani buğday ekim hayat şey geliyor. Ayı geliyor. O zaman tekrardan buğday ekeceğiz. Buğdaydan yine saman yapacağım. Balya makinesini almam gerekiyor artık. Bazı alacağım yine tekrardan. Bizde vardı, satmıştık eşek gibi onu. Ama işte bu şeylerin ne bileyim ördeklerin filan tavukların filan istediğini bilmiyordum. Saman istediğini bilmiyordum en azından. Ben tamam büyük hayvanlar için saman istiyor, onu yapacaktım. Büyük balya makinesi alacaktım. Ama bir baktık tavuk tarafı da yani bu haritaya özel büyük ihtimalle saman filan da istiyor. Büyük balyaları da oraya sokamayacağımız için ufak saman balyalarından ihtiyacımız oluyor yani. O yüzden onu ayarlamamız gerekiyor dostlar. Buraya dümdüz aşağı indiğimiz zaman şöyle. Ya bunun otomatik yayılması falan eyvallah ama yani şey gibi olsa keşke. Kare balyalar gibi pıt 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 atıverse keşke. Hiç böyle şeyle uğraşmasak. Keşke yuvarlak yerine kare alsaydım ya. Neyse bir sonrakinde artık. Burayı da döndüğümüz zaman bayağı çıkacak buradan. 30 tane yakın balya çıkar herhalde. Daha bu tarlalara pulluk atılacak. O zaman onun için bayağı vakit var. Yani iş var. Pulluğunu atacağız da onu hani şeyde ben işçiye salacağım gün içinde. Halledecek o onu. Ya da akşam Gerçi akşamları geldiğim zaman işten Enes abi yayında olduğu için Enes abinin yayınına kaçıyorum. Burada beraber ilerliyoruz. Yani ben gün içinde onu halletmeye çalışırım genelde. Bakalım bu hafta içinde de inşallah 2000 abone olma şeyim var, isteğim var. Şu anda bir yaklaşık 30 abonem mi ne kaldı. Umarım oluruz diye düşünüyorum. Öyle bir isteğim, <laughs> düşüncem, isteğim ne denir artık o var yani. Umarım oluruz abi. Bak kapanma süresi falan uzun bunun. Uzun olmasa hani yapılır belki ama. Şimdi şu sıraya çıktıktan sonra ben bu yuvarlağı değiştireceğim. Kareden alacağım abi. Kareden 150'lik basarız. Aynı şey oluyor zaten. Bununla çünkü uğraşılmaz. Kapakları bas, çek sürekli. Bununla uğraşılmaz bu iş. Kareden basacağım. 2000'e bunu tekrardan bir iade edelim. Market. Buradan kare balyalardan. Kaç basıyor bu? 180'lik basıyor mu? 80'lik olur ya. 180'lik basalım. Aynı. Ya zaten şey için kullanacağımız için bazısını silaj için bazısını da normal hayvanların altına atacağımız için şeyi çok önemli değil. Kaç metreküp olduğu ya da ne kadar uzunlukta olduğu önemli değil. İşimize geldikçe kullanacağız zaten. Şey için kullanmayacağız öyle. Onu da söyleyeyim. Normalde vites olayı da var da şu an bu traktör otomatik olduğu için vites aktif değil şu an bu traktörde. New Holland'da falan vitesle normalde şey yapıyoruz yani gidiş geliş. Direkt otomatik. Gidelim kare basalım abi. Bu en azından tık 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 atı veriyor yani. 220'lik var. 120 kaçlık basacağız ki? 140, 180, 140'lık bas ya, en büyüklerinden bas gitsin. Zoom, kabin içi zoom şeyi bozuldu. Modu bozuldu. Güncelleme geldi. Güncelleme geldiği için şeyde de aktif olmadı. Daha yenisi güncel getirmediler. İndiremedik de onu. Normalde şeyin içinde zoom yapabilsek çok güzel oluyor da. Dur biz şimdi bunu niye yanmış gibi geldik ki? Normal geleceğiz. Yine şeyin üstünden geçeceğiz. Samanın üstünden geçeceğiz. Çalıştıralım bakalım. Bassın abi. Normal kare basalım. Diğeriyle beklemek de çok uzuyor yani. Yaptığımız iş uzuyor. Böyle daha iyi en azından. Kaç litrelik basıyoruz? 7000'lik mi bu? 7000'lik oluyordu galiba 240 olan. Tanesi 7000 litre oluyordu. Niye de 7000'i? 8,5. 8,5'luk. İyi iyi bayağı 8,5'luk da iyi abi. Zaten bunları şeye atacağımız için dediğim gibi hayvanların altına atacağımız için hadi bir de TKT'de kullanacağımız için bir kere atarız düşünmeyiz. Kuru ot muru ot işte silajı milajı düşünürüz artık. Şeyde bir sonraki bölümde silajdaki şeyi silaj deposundaki silajı şeye çevireceğim. Balyaya çevireceğim. O aletten kiralayacağım yine. Bu da artık cuma günkü videoya kalır büyük ihtimalle. Oraya sıfıra sıfır yanaştıracağım hemen hemen onu. Ondan sonra balyaları işte atacağım onun üstüne. Yani kepçeyle çıkartıp kepçeyi çıkartacağım üstüne. Yine bir ekskavatör kiralayıp şey yapacağız. Tamam alalım da bozmayalım. Onu abi taşıyacağız balyaları. Çünkü 2,5 litrelik kürekle o yem karıştırıcının içini dolduramıyoruz abi. Çok vakit alıyor. Bu şekilde balya olarak alıp tık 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 atıp şey yapmak daha mantıklı şu an benim için. Daha işlevsel yani öyle. Diğer türlü bayağı uğraşıyoruz. Zaten kısıtlı zamanda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onu da pratiğe dökmemiz lazım. Balya olarak kalsın. Aynı şey. Yani en azından oradaki şey de silo da boş yapmaz yani. Meşgul olmaz. Belki yine bir mısır eker, yine bir silaj yapar, yine fermante veririz, yine balyasını alırız. Belki de silajını da satarız yani. O yüzden oradaki şey boş duracağını abi. Dolu duracağını öyle boş boş. Biz onu gidip normal yine şeye göre yapalım abi. En iyisi o şekilde daha iyi olur. Balya olarak kalması. En azından kullanabiliriz onu. Herhangi bir silaj ektiğimiz zaman abi orayı çözeriz. Ben girelim de. En son kalan bu ufak ufak yerleri tekrar girip alacağız abi. Tekrar yukarıdan dönmek zorunda kalacaktım. Biliyor musun? Düşürüyor mu balyaları arkaya? Hiç kare gördüm ha birkaç tane. Kara balyaları toplaması hem daha kolay biraz ya şeye göre.
Tarlaya erişimim yok. Ben de biliyorum erişimimin olmadığını. Bir de böyle tonajlı makinelerle geçtiğin zaman çok güzel oluyor. Geçenki bölümde tavuk kısmına girdim mesela şeyle. Ön yükleyicili traktörle, New Holland'la. Yani böyle çöktü falan, böyle çok görüntü. Harbi insana böyle bir hissiyatı veriyor yani. Bir hissiyatı veriyor ulan. Harbi yapmışlar hissiyatı veriyor harita hakkında. O yüzden bazı yerleri çok insanı cidden etkiliyor yani haritanın. Çünkü oyunun kendi haritalarında böyle şeyler yok. Maalesef. Keşke olsa. Ya oynadığım diğer haritalar çok da oynamadım <laughs> aslında ama bazılarında yok yani. Yani daha diğer haritaları oynayanlardan falan görüyoruz. Video yapan arkadaşlardan falan. Haritalar öyle çok hani şey bir değil, hissiyatı değil ama bu haritanın hissiyatı çok farklı. Toprak hissiyatı falan da farklı. Diğer işleri de hissiyatı da farklı. Farklı hissediyorsun haritada. Güzel bir harita o yüzden. Zaten bunu da sürekli oynayacak değiliz. Tabii dediğim gibi canlı yayında da bahsettik bunu. Ya bittikçe, yani seri artık bitmeye yaklaştıkça başka haritalara geçeceğiz. Zaten hani iki tane farklı seri yapma gibi bir planımız da var. Yeni gelen harita. Bir de bundan devam edeceğiz gibisinden. Değişik değişik planlarımız var. Sorunu söyleyeyim. Yani kanal artık aktifliğinde aktifliğinde. Takip etmek isteyenler varsa o yüzden hani çok korkmadan hani ya adama abone oluyoruz işte izliyoruz filan 5 gün sonra yok filan gibisinden şeylere kapılmayın abi. Hem canlı yayınlar hem videolar artık non stop yani, durmak yok. Devam. Ölüp kalmazsak, hasta olmazsak, bir sıkıntı olmazsa şey yapacağız artık ama video stoklayarak devam edeceğim. Çünkü bazen pazar gününe falan da yetiştirmem lazım normalde. Şey olarak bozulduğu için, yani yayın yaptığımız için videoyu çekemiyorduk. Bu sefer şey bozuluyor. 2 günde bir gelen videolar bu sefer ertesi hafta sonundan dolayı gelecek video 3 gün arayla gelmiş oluyor. Bizim şey bozuluyor. Olayımız bozuluyor. Bir daha kendim de tutamıyorum yani şey yerine, taşları yerine. O yüzden biraz video stoklamam lazım açıkçası. Onu söyleyeyim. Niye bu zorlanmaya başladı? Ne oldu? Bir bayıldın kardeşim ya. Bayıldın kardeşim, ne oldu? Şuraya aldığım zaman tık diye çıkartacak balyayı. Burada vardır o kadar. Oh be, yokmuş. Şuraya aldığım zaman çıkartacak. Evet. Çok böyle incik cincine de girmeyeceğim bunun. Hani ne kadar olursa o kadar. Çok da hani şey değil. Kapak fotoğrafı aldım hemen. Sonra tarlalar bitince bu sefer yaptığımız işle alakalı bir kapak fotoğrafı kalmıyor. Ya canlı yayındakileri ben normalde kapak olarak ekliyordum ama o canlı yayınlar zaten açıkta kalıyor. Yazdığım alt tane Hof Bergmann'ın 28. veyahut da işte oynadığım haritanın 28.sine göre yazdığım için canlı yayınlarla kapak yapmakla uğraşmıyorum. Son iki canlı yayını kapak yapmadım. Sadece videoları yapıyorum şu anda. Canlı yayında zaten güzel bir hoş bir kapak fotoğrafı var. Tasarladım. Tabii güncellenecek o, daha öyle kalmayacak yani sabit. O yüzden sadece bölüm şeyi yazdığı için zaten orada anlayabiliyorsunuzdur diye umuyorum. Bak fotoğrafı sağ üstte sayı göstermiş göstermemiş çok da önemli değil. Yani kısacası öyle dostlar, biraz sohbet muhabbet etmek istedim açıkçası videoda. Hem işi yapalım hem muhabbet edelim gibisinden. Her neyse, diğer tarlayı da bitireyim ya da onu hep beraber yine bitiririz. Duruma göre bakarız. Şurayı da bir alalım. Evet abi, en son bu tarlanın şeyinde kalmıştım ben. Diğer tarlayı bitirdim ama video kaydında değildim sadece. Tarlanın da balyalarını hallettim abi ben. Çoğunu hallettim. Çok az bir ufak tefek sırası kaldı. Burasını da hani bitmeye yakın artık, bitti bitiyor.
Şu 100 sırası kaldı bir tek. Daha sonrasında bunları toplayacağız. Sade ufakları toplayacağım ama videoda. Küçükleri daha sonra, büyükleri daha doğrusu. Büyükleri ben kendim ya videoda ya da bir şeyde toplayacağım artık. Daha sonra bakacağız ona. Sadece onu söyleyeyim. Kısmı halledeyim de en azından. Ufakları tık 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 autoload modu olduğu için toplayabileceğiz onu. Yani sadece onun için ama yalnız. Diğerleri için değil. Diğerlerini ben kendim demeli yapacağım. Ya videoda yaparım ama bir sonraki video olur en azından, öyle söyleyeyim. Balya şuradan gitsin de. Şunu bir çekelim şuradan. Şuradan çevirelim de şu son kalanları da almayacağım içinde. Bir 4000 kalsın, yapacak bir şeyimiz yok. O kadar incene cincine kadar giremeyiz bunu maalesef. Öyle almadığımız bir sırada sanırsam yok abi. Almadığımız bir sırada yok. Tamam, burada biter abi bu. Şimdi bunu X'e basıp X demişim. Y'ye basıp içindeki olanları şey yapacağım. İçindeki 4000 litrede kalsın, yapacak bir şey yok ona. İade edeceğiz bu şekilde bu römorkü. Bu balya makinesini, daha doğrusu römork dediğime bakmayın. Şimdi iade et. Şimdi bu ufakları toplamak için benim bir tane ufak bir römork almam gerekiyor. Bunu ufak balyaları toplamak için kullanacağım. Bunu alacağım. Aselli'nin 7500 TL'ye. Bankadan çok az bir destek alalım yine. Böyle 10.000. Tekrardan gel şuraya. Aselli'nin şunu alalım. Zincir otobalya. Otobalya alalım abi. Şunu alalım şöyle. Gideyim ben bunu alıp geleyim hemen tarlaya. En azından ufakları toplayalım abi. Hemen geliyorum. Evet abi. Gidip aldık geldik. Şimdi bunu çalışma konumuna da getirdim. Otomatik çalışıyordur büyük ihtimalle. Aynen, toplamaya başladı. Şimdi bunu bu şekilde etrafına dolaşacağız abi. Bunları alacağız. Balyaların hepsini dolduğu kadar en azından. Ufakları şöyle alacağız abi. Hızlıca. Şu tam ortaya girdiğim zaman sağlı sollu alırım diye düşünüyorum. Şu şekilde şu sıraya da girsem. Böyle alır şu sırayı da. Ne kadar yükleyecek bu ufağı? Bayağı alıyor herhalde. 35-40 diye gösteriyor. Fazla alıyor büyük ihtimalle. Bu sıraya da girelim. Diğer kalanları, ufak tefek kalanları sonrasında alacağız abi. Çok da dert değil onu. Genel olarak kabada gözükenleri alalım. Diğerlerini sonra halledeceğiz. Yine şu sıradan girelim. Yani 100 tane alıyor galiba. Ya gerçi 50'de diyor daha. 150'sinde. 54'te. Kaç tane alıyor içine? Bir 130 tane falan alıyor herhalde. Bayağı alıyor çünkü. Aynen var bir. Belki de 150 tane falan alıyor bu. 130 da değil. Şu tarla içinden gitsek aslında. 127 oldu. Daha kalmış bu. Şurada kalmış. Bir de şu sırası kaldı. Ondan sonra sanırsam ufak balya yok daha. Al şunu da.
Tam tamına bakalım kaç tane çıkacak şimdi. Buraya da aldığımı bitecek. 150, 150 tane falan alıyor büyük ihtimalle. Yok, 160 tane falan mı alıyor? Öyle bir şey alıyor totalde valla. 160 tane falan alıyor herhalde. 142 tane oldu çünkü şu anda. Gidelim şuraya, şunları da alalım. Son 3 tane galiba. Başka da ufak yok. Aynen öyle. 145 tane aldı abi. 5 tane balya aldı şu anda total. Şimdi bunlara gidelim. Bunları güzel bir yere bırakmam lazım çiftliğin içinde ama nereye bırakacağız onu bilmiyorum. Çiftliğin içinde güzel bir yere bırakmamız lazım ama nereye bırakacağız? Onu kestiremiyorum şu anda. Nereye bırakabiliriz? Şeyin orada balya stok yeri var bunda ama bunları alır mı, ufakları alır mı bilmiyorum. Ona bir bakalım hemen de ondan sonra buraya ya da nereye bırakacağımızı bir karar veririz abi. Şu şekilde şurası alıyor diyebiliyorum ama bunları alıyor mu bilmiyorum. Şöyle bir al bakayım şurada bir. Şunu bir çek bakalım şuradan. Burası yeni gelen güncellemeyle 200 tane balya alıyor daha doğrusu. Taşıma konumu. Ama taşımayı aldık. Boşaltma yönü geri. Tahıl kapısı geri değil. Balyaları boşalt. Balyaları buraya boşalt dedik. Olmadı. Oo dur. Çok sıkıntı oldu bu. Bunun ayarlaması gibi bir şey vardı büyük ihtimalle. Dur bakayım. Bunu alacak mı buraya? Alıyor. İyi bari, tamam. Şunları şöyle elle atı atı vereceğiz. Buraya alacak abi. Tamam. O zaman çözdük. Burası alıyormuş çünkü. Şöyle atı atı vereceğiz abi şunları. Şu şekilde alıyormuş en azından. Onu öğrenmiş olduk. Bunları da at. Tamam, şunu şimdi çekelim bakayım şunu bir. Ama bunlar dökülmüyor burada, bunun içindekiler. Neyse dur bakayım. Römork şöyle bir kalsın şey yap olarak da. Şunları ben bir itip sokmaya çalışayım iç tarafına. Değil mi çıktın abi? Şimdi dur bakalım, bu dökülmeyenleri bunun içine şey yanaştırdığım zaman alacak mı acaba ya? Römorkun içinden alır mı direkt? İçeri algılar mı? Römork'ü bir indirsin bakayım bu. Algılıyor, tamam dur. Tamam, hepsini aldı büyük ihtimalle. Aynen almış. İyi bari. Algılıyormuş. Aslında hiç bunu buraya dökmemenin de bir, yani dökmeseymişiz olurmuşuz yani. Şimdi şu köşeye şunu bir bırakacağız. Ya da buraya da bırakabiliriz ya. Garajın altına bırakalım. Ondan sonra bölümü de burada yavaş yavaş bitirelim. Hem giriyor. Kolizyon eklememişler ambar kısmına. Paketleme kısmına abi. O yüzden buraya bırakabiliriz bunu. Çok da bir problem olmaz. Şöyle bir daha bir gel. Tam düz yanaştıralım. Şu şekilde keselim abi. Tamamdır. Balyalık, ufak balyalık iş bitti. Diğerlerini ben taşırım, stoklarım abi bir şekilde onları. Çok da dert değil onlar. Şöyle şunu şurayı stop edelim. Onu ben taşır, stiflerim abi. Bu bölümlükte buraya kadar dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.